Etmeyin, ben bu dershaneyi de konuşacaktım. Orada Fethullah'ın destan gibi bir yazısını gösterdim. Ben bu yazıyı başörtüsünün bir sayfa içeride, başörtüsünün mağdur ettiği kızların hengamında yazılsaydı ve o iş için yazılsaydı vallahi altına imza atardım. Ama dershane için bu vaveylayı hem haklı bulmuyorum hem de bir aldatmaca olarak görüyorum. Sen herkese ne yaparsa yapsın dost, Allah üçtür dese bile dost olabiliyorsun. Dershane karşısındaki bu feveran ne? Cihan Harbi mi çıktı? Ben onu da konuşmak istiyordum. Ama şu kadarını söyleyeyim size ki kendine taabbüd eden mürit yetiştirme kaynağı kuruyor, korku buradan. Bir de para kaynağı. Fethullah hareketi dini bir hareket değil. Fethullah'ın hareketi bir holding hareketi. Menfaatine dokunulduğu zaman bu çıldırasıya cinnet derecesindeki muhalefet bunu ispat eder. Can damarına basılmış oldu. Ama bundan ibaret sanmayın söyleyeceklerim. Maalesef arkasından öyle adamlar gidiyor ki Fethullah haç taksa onlar da haç takarlar. İslam nazarında hata etmez adam yoktur. İmam Hatipler kapandığı zaman alkışlayan Fethullah'ı anlamayan bu işten hiç anlamaz. Başörtüsünden binlerce kız mağdur edilip tahsili elinden alındığı zaman onları müdafaa etmek varken ayetle sabit, tesettüre füruhat diyen bir adamı tanımayanlar bundan sonra da tanıyamaz. Onlar akıllarını kiraya vermişler. Allah'ın ayetiyle sabit olan işe füruhat. Hatırlayın. O zaman bu feryadı gösterseydin ya Allah için olurdu. Şimdi cebin için bu feryat. Köle yetiştiriyor. İtaat bu değildir. Hazreti Ömer gibi celadetli bir hükümdar, celadetli bir halife ilk hutbesini irad ederken, ilk hutbesini ey nas, ben Allah'ın emrine, peygamberin yoluna gittiğim takdirde, itaat ettiğim takdirde bana uyun. Ondan ayrılırsam uymayın. Laletayın bir nefer kalktı, kılıcını çekti. Ya Ömer, sen Allah'ın yolundan ayrılma. Ayrılırsan bu kılıç seni doğrultmaya kadirdir dedi. Hazreti Ömer'e bak, Hazreti Fethullah'a bak.
Hiçbir yanlışı yok. Papaya senin misyonunun bir parçası olmak için buradayım diyor. Papa'nın misyonu teslisi yaymaktır. İhtiram ediyor. Hata olmuyor. Peygamberi tasdik etmeden de cennete gidilir diyor. Bir itiraz vaki olmuyor, kabul olunuyor. Mustafa Kemal'i vaktiyle tenkit etmiş cemaat teşkil etmek için Müslümanların umumi hissiyatına tebaan. Bunu geri alıyorum. Onun hakkında söylediğim her şeyden vazgeçtim, geri alıyorum, milletten özür diliyorum diyor. Sen kendini inkar ediyorsun diyen bir fert çıkmıyor. Sayayım mı seyyiatını? Vallahi bu derse bu sığmaz. Onun defteri doldu taştı. Tayyip'ten dayak yemiyor, Allah'tan dayak yiyor. Allah'tan. O Tayyip kadar ona iyilik eden adam yoktu. Bunu konuşacağız. Ben isterseniz hiç olmazsa Kürt meselesinin zuhur sebebini söyleyeyim.
Üstadım, çok özür dilerim.
Ama
Bu malum mesele birkaç haftadır devam ediyor. Siz daha iyi bilirsiniz. Lakin sohbetinizin sonunda bir girizgah mahiyetinde de dershanelere işaret ederseniz sizin takipçileriniz ve fikrinize çok değer verenler ısrarla bekliyorlar.
ben bu dershane vaveylası var ya, bu dershane vaveylası üçüncü Cihan Harbi çıksa bu kadar olmaz. Devam edecek, merak etmeyin. Gelecek hafta bunu anlatırım.